Nihat abi, ne yapıyorsun burada?
Bosch buzdolaplarında 1000 liraya varan indirim var. Üstelik yanında 500 liralık blender seti de hediye. Ben bu fırsatı kaçırmam. Bu buzdolabı evime gidene kadar da hayatta buradan çıkmam. Kapat kardeşim, kapat. Hanımlar, beyler, yılın en indirimli günlerinde Bosch Çelikşekerler'de buzdolabından çamaşır makinesine, süpürgeden ankastre ürünlere kadar %20'ye varan indirimler var. Üstelik buzdolaplarda 1000 liraya kadar indirim mevcut. Bu makine 3580 lira. Üstelik 10 yıl motor garantili ve 9 kilo çamaşır yıkıyor. Sevgili hanımlar, üstelik 15 dakikada çamaşırlarınızı yıkayabiliyorsunuz. Mesela bu yeni nesil süpürgeler hanımların bayılacağı cinsten. Üstelik fiyatı 2325 liradan 1799 liraya düştü. Haydi hanımlar, üstelik 9 taksitle. Ankastre setleri 3514 liradan başlayan fiyatlarla ve yine 9 taksitle. Bu Bosch bulaşık makinesi 3100 liradan 2499 liraya düştü. Bu da 9 taksitle. Tüm bu ürünler Bosch Çelikşekerler'de, üstelik %20 indirimle ve de 9 taksitle.